Ve gelelim birinci gizli amele. Bu amel belki de nefsin en çok zorlandığı ama Allah katında bir o kadar kıymetli olanıdır. Kimsenin bilmediği bir sadaka. Düşün güzel kardeşim, hepimiz iyilik yaparız ama çoğunda içimizden bir ses, umarım fark edilir, umarım bir teşekkür duyarım diye fısıldar. Bu insani bir duygudur. Ama öyle bir an vardır ki o an nefsin belini kıran, ruhun ise arşa yükseldiği andır. Sağ elinin verdiğini sol elinin bile bilmediği o an. Bu amelin sırrı sadece bir yoksulu sevindirmek değildir. Bu amelin en derin sırrı kendi içindeki gösteriş putunu, riya canavarını kırmaktır. Birine bir yardım yapıyorsun ve o an oradan sessizce uzaklaşıyorsun. Alkış beklemeden, teşekkür duymadan, hatta o kişinin yüzündeki tebessümü bile görmeden. Sadece bir niyetle. Ya Rabbi, bu senin içindi, bunu sadece sen bil yeter. İşte o an seninle Rabbin arasında özel bir bağ kurulur. O bağda nefs yoktur, beklenti yoktur, insanlar yoktur. Sadece sen ve onun rızası vardır. O gizlilik duanın en hızlı kanadıdır. O gizlilik rahmetin en saf tecellisidir. Miktarın ne olduğu hiç önemli değil. Belki cebindeki son parayla aldığın bir ekmektir. Belki bir yetimin kimin aldığını hiç bilmeyeceği bir bayramlık ayakkabısıdır. Belki kimliğini gizleyerek ödediğin bir ailenin umudunu yeşerten bir faturadır. Önemli olan o amelin ardından kalbinde kalan o tarifsiz huzurdur. Çünkü sen sadece bir para vermedin, sen nefsinden bir parça kopardın. Gösteriş arzusunu, takdir edilme isteğini kurban ettin. Ve Allah kendisi için yapılan bu fedakarlığı asla karşılıksız bırakmaz. Belki de işlediğin dağlar kadar bir günah, senin kimsenin bilmediği o küçücük, samimi sadaka yüzünden affedilecek. Belki de o gizli amel senin cehennem ateşine karşı en büyük kalkanın olacak. Çünkü sen o an sadece bir iyilik yapmadın, sen kulluğun en saf halini yaşadın. Beklentisiz, sessiz ve sadece ona yönelik bir teslimiyet. İşte bu, Allah'ın affını celbeden en gizli, en kıymetli amellerden biridir. Şimdi gelelim ikinci gizli amele. Bu, belki de her gün, her an karşılaştığımız ama çoğunlukla fark etmediğimiz bir imtihanın içindeki sırdır. Zor bir insana sırf Allah rızası için sabretmek. Hayatına bir bak güzel kardeşim, mutlaka vardır öyle biri. Belki ailenden, belki iş yerinden, belki de en yakın dostun sandığın biridir. Seni sürekli eleştiren, kalbini kıran, anlamayan, yoran, enerjini tüketen biri. İçinden bin defa yeter artık demek gelir ama susarsın. İşte o an sen ateşin içinde bir gül yetiştirmeye başlarsın. Herkesin kaçtığı o zor insan belki de senin cennete giden biletindir.
Bu amelin sırrı sadece dişini sıkıp beklemek değildir. Sır, haklıyken susabilmektir. Cevap verebilecek gücün varken, kelimeler dilinin ucuna gelmişken sırf Allah için yutkunabilmektir. Kötülüğe iyilikle, öfkeye tebessümle, cehalete sükunetle karşılık vermeye çalışmaktır. Bu, nefsin en zorlandığı, en çok isyan ettiği şeydir. Ve unutma, nefsin en çok zorlandığı yerde Allah'ın rahmeti tecelli eder.
Sen o anda zannedersin ki kimse senin içindeki o savaşı görmüyor. O yutkunduğun kelimeleri, bastırdığın öfkeyi, sırf fitne çıkmasın diye içine attığın o haklı cümleleri kimse duymuyor. Ama Allah o an senin içindeki o cihadı, o mücadeleyi an be an izler. Ve belki de o kimsenin bilmediği sabırın, o sessiz direnişin senin dağlar kadar günahına kefaret olur. Çünkü bu sabır zayıflık değildir. Bu sabır ilahi bir ahlakla ahlaklanmaktır. Sana taş atana gül uzatabilme erdemidir. Bu peygamberlerin yoludur. Bu salih kulların sırrıdır. Onlar kendilerine yapılan kötülüğü değil, o kötülüğün ardındaki ilahi imtihanı görürlerdi. Bilirlerdi ki o zor insan onların nefsini terbiye etmek, sabır makamında onları yükseltmek için bir vesiledir. O yüzden hayatındaki o zor insana bir de bu gözle bak. Belki o senin için bir ceza değil, bir rahmettir. Belki de Allah senin affedilmen için en sevmediğin insanı vesile kılmıştır. Çünkü en zor imtihan en büyük mükafatı getirir. Ve zora sabretmek Allah katında en makbul, en gizli amellerden biridir. Ve şimdi üçüncü sırra geldik. Bu, Allah'ın en güzel isimlerinden birinin ahlakıyla ahlaklanmaktır. Bu amel, senin yeryüzünde Allah'ın Settar isminin bir yansıması olmandır. Bir Müslümanın ayıbını, bir kardeşinin kusurunu örtmek. Hayat yolunda yürürken istemeden de olsa birilerinin hatalarına şahit olursun. Belki bir sırrını duyarsın, belki bir yanlışını görürsün, belki de kimsenin bilmediği bir zaafını fark edersin. İşte o an şeytan kulağını fısıldar. Anlat, yay, başkaları da duysun der. Nefsin o bilgiyi bir güç olarak kullanmak ister. Ama tam o anda kalbinden bir ses yükselir. Sus, ört üzerini, o senin kardeşindir. İşte o an sen sadece bir ayıbı örtmüş olmazsın. Sen kendi affın için göklere en güzel duayı göndermiş olursun. Çünkü bu amelin sırrı Peygamber Efendimizin o kutlu müjdesinde gizlidir. Kim bu dünyada bir Müslümanın ayıbını örterse Allah da kıyamet günü onun ayıplarını örter. Düşünebiliyor musun bu vaadin büyüklüğünü? O büyük günde herkesin sırları ortaya dökülürken senin belki de en çok utandığın, kimsenin bilmesini istemediğin günahlarının üzerini bizzat alemlerin Rabbi kendi rahmetiyle örtecek. Ne için? Senin bu dünyada bir kardeşin için yaptığın o küçücük, o sessiz fedakarlık için.
Birinin hatasını gördüğünde onu ifşa etmek yerine sessizce üzerini kapatıp sonra ellerini açıp "Allah'ım sen onun bu ayıbını örttüğün gibi benim de gizli kalmış ayıplarımı ört" diye dua etmek, işte bu kulun Allah'ın ahlakına bürünmeye çalıştığı en özel anlardan biridir. Sen yeryüzünde onun Settar isminin bir tecellisi olursun. O nasıl ki günahları örter, sen de kardeşinin günahını örtersin. Bu, rahmeti üzerine çekmenin en zarif, en asi yoludur. Unutma, başkasının kusurunu yaymak, kendi kusurlarını davet etmektir. Ama başkasının ayıbını örtmek, kendi affını garantilemektir. Belki de seni affettirecek olan şey, kıldığın yüzlerce rekat namaz değil, işte o örttüğün tek bir ayıp olacaktır.
Ve geldik dördüncü gizli amele. Bu sır, bencilliğin en ince duvarlarını yıkan, ruhu arındıran en cömert ibadetlerden biridir. Gece teheccüde bir başkası için dua etmek. Düşün ki gecenin en derin, en sessiz anındasın. Yatağının sıcaklığından vazgeçmiş, uykunu bölmüş ve Rabbinin huzuruna durmuşsun. Kendi dertlerin dağ gibi omuzlarında. Kendi sıkıntıların, kendi isteklerin, kendi pişmanlıkların var. Ama sen o en özel, en mahrem anda kendi ihtiyaçlarını bir kenara bırakıyorsun ve ellerini sıkıntıda olduğunu bildiğin bir başka kardeşin için açıyorsun. Belki borcu var, belki hasta, belki evladıyla imtihan oluyor, belki de kalbi kırık. İsmini anarak, içten bir yakarışla "Ya Rabbi" diyorsun, benim sıkıntımı değil, önce onun sıkıntısını gider. Benim borcumu değil, onun borcunu kolaylaştır. Ona şifa ver, ona huzur ver, ona bir çıkış yolu göster. İşte o an sen sadece bir dua etmiş olmazsın. Sen melekleri harekete geçirirsin. Çünkü bu amelin sırrı yine Peygamberimizin o eşsiz müjdesinde saklıdır. Bir kimse din kardeşine gıyabında yani arkasından dua ederse, başucundaki görevli bir melek "Amin, aynısı sana da verilsin" der. Bu ne büyük bir rahmettir. Sen başkasının derdine derman ararken aslında kendi dermanını buluyorsun. Sen başkasının affı için gözyaşı dökerken melekler senin affın için dua ediyor. Bu, Allah'ın rahmetini üzerine çekmenin en garantili, en karşılıksız, en cömert yoludur. Çünkü o anda sen en saf haliyle nefsini unutmuş, kardeşini kendine tercih etmişsindir. Ve Allah bu fedakarlığı, bu cömertliği en çok seven, en çok ödüllendirendir. Belki de senin affedilmen o gece kendi derdini unutup bir başkası için ettiğin o samimi duada gizlidir.
Ve geldik beşinci gizli amele. Bu sır, bencilliğin en ince duvarlarını yıkan, ruhu arındıran en cömert ibadetlerden biridir. Gece teheccüde bir başkası için dua etmek. Düşün ki gecenin en derin, en sessiz anındasın. Yatağının sıcaklığından vazgeçmiş, uykunu bölmüş ve Rabbinin huzuruna durmuşsun. Kendi dertlerin dağ gibi omuzlarında. Kendi sıkıntıların, kendi isteklerin, kendi pişmanlıkların var. Ama sen o en özel, en mahrem anda kendi ihtiyaçlarını bir kenara bırakıyorsun. Ve ellerini sıkıntıda olduğunu bildiğin bir başka kardeşin için açıyorsun. Belki borcu var, belki hasta, belki evladıyla imtihan oluyor, belki de kalbi kırık. İsmini anarak içten bir yakarışla "Ya Rabbi" diyorsun. Benim sıkıntımı değil, önce onun sıkıntısını gider. Benim borcumu değil, onun borcunu kolaylaştır. Ona şifa ver, ona huzur ver, ona bir çıkış yolu göster. İşte o an sen sadece bir dua etmiş olmazsın. Sen melekleri harekete geçirirsin. Çünkü bu amelin sırrı yine Peygamberimizin o eşsiz müjdesinde saklıdır. Bir kimse din kardeşine gıyabında yani arkasından dua ederse başucundaki görevli bir melek amin aynısı sana da verilsin der. Bu ne büyük bir rahmettir. Sen başkasının derdine derman ararken aslında kendi dermanını buluyorsun. Sen başkasının affı için gözyaşı dökerken melekler senin affın için dua ediyor. Bu Allah'ın rahmetini üzerine çekmenin en garantili, en karşılıksız, en cömert yoludur. Çünkü o anda sen en saf haliyle nefsini unutmuş, kardeşini kendine tercih etmişsindir. Ve Allah bu fedakarlığı, bu cömertliği en çok seven, en çok ödüllendirendir. Belki de senin affedilmen o gece kendi derdini unutup bir başkası için ettiğin o samimi duada gizlidir. İşte böyle güzel kardeşim. Allah'ın affına giden o gizli patikaları, o sırlı yolları birlikte araladık. Demek ki affın sırrı kalabalıklar içinde değil, sessizlikte yapılan amellerde gizliymiş. Bir kardeşinin onuruna kalkan olmakta, kimsenin bilmediği bir cömertlikte, ateşten bir kor olan sabırda, bir ayıbın üzerine örtülen rahmette ve gecenin en karanlık anında bir başkası için edilen o samimi duada gizliymiş. Gördüğün gibi bu sırlar büyük paralar, büyük ünvanlar, büyük makamlar gerektirmiyor. Bunlar için tek gereken şey samimi bir kalp, beklentisiz bir niyet ve sadece onun rızasını gözeten bir duruştur. Bunlar, salih kulların amel defterlerini nurla dolduran, onları Allah'a yaklaştıran gizli hazinelerdir. Şimdi bu gece bu sırlardan bir tanesini hayatına sokmaya niyet et. Belki gıybet edilen bir ortamda konuyu değiştireceksin. Belki cebindeki küçücük bir parayı kimse görmeden bir ihtiyaç sahibine vereceksin.
Belki seni en çok yoran o insana karşı bir kez daha sabredeceksin. Ya da gece uyumadan önce sıkıntıda olduğunu bildiğin bir kardeşin için ellerini açacaksın. İnan bana, attığın bu küçücük adım senin için açılacak kocaman bir rahmet kapısının anahtarı olabilir. Şimdi hep birlikte kalbimizin en derininden Rabbimize yönelelim. Ya Rabbi, bize affını celbedecek gizli ameller işlemeyi nasip eyle. Kalbimizi gösterişten, niyetimizi beklentiden arındır. Bizi senin salih kullarının yolundan ayırma. İşlediğimiz her gizli iyiliği günahlarımıza kefaret eyle. Amin, amin, amin. Eğer bu sohbetimiz kalbine dokunduysa, eğer bu sırlar ruhunda bir karşılık bulduysa, lütfen bu manevi yolculuğun daha fazla kardeşimize ulaşmasına vesile olun. Videomuzu beğenmeyi, yorumlarda hislerinizi ve dualarınızı bizimle paylaşmayı ve en önemlisi bu videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak da kalbimize ve ruhumuza dokunan yeni sırlarımızı birlikte keşfedebiliriz. Allah'ın rahmeti, affı ve selamı üzerinize olsun. Allah'a emanet olun.